Yok mu? Senin insafın yok mu? Bir güler yüzün çok mu? Dağ mısın, taş mısın? Uzak mı? Bu eda, bu hal tuzak mı? Hak mısın bana yasak mı? Dost musun, düşman mısın? İki gözüm seneler geçiyor, gönül ektiğini biçiyor. Bir selam lütfet, bu ne çok hasret, gel barışalım artık. Can özüm bahar geldi, dalları kiraz bastı. Yedi kat eller yakınım oldu, gel kavuşalım artık. Yok mu? Senin insafın yok mu? Bir güler yüzün çok mu? Dağ mısın, taş mısın? Uzak mı? Bu eda, bu hal tuzak mı? Hak mısın bana yasak mı? Dost musun, düşman mısın? İki gözüm seneler geçiyor, gönül ektiğini biçiyor. Bir selam lütfet, bu ne çok hasret, gel barışalım artık. Can özüm bahar geldi, dalları kiraz bastı. Yedi kat eller yakınım oldu, gel kavuşalım artık.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Sezen Aksu'nun bu parçasını çalıp paylaşmak istedim sizlerle de. Şimdi nasıl çaldığıma bir bakalım. Giriş kısmından başlıyoruz. Kalıbını zaten videonun belli bir yerine yazacağım. Şöyle göstereyim. Düm, tek, tek, düm, Tek, tek, kedüm. Tek, tek, kedüm. Tek, tek, kedüm. Kalıp bu kadar. Aslında kısa bir kalıbın tekrarlandırılmış hali gibi düşünebiliriz. Buradaki K'yi de hızlı geçiyorum fark ettiyseniz. Alttan vuruyorum. Şöyle bir daha göstereyim. Düm, tek, tek, kedüm. Tek, tek, kedüm. Tek, tek, kedüm. Tek, tek, kedüm. Şimdi parçalara ayırarak yapalım. Biraz böyle zamanlama olarak da kafa karıştırıcı gibi görünüyor. Şöyle girişte yok mu diyor ya, oradan başlayalım. Bu kısım sadece bu. Düm, tek, tek, kedüm. Yani yok mu? Bu kadar. Yok mu derken dümü de aynı anda vurmuş oluyoruz. Yok mu? Düm, tek, tek, kedüm. Yok mu? Şimdi senin insafın yok mu kısmıyla devam edelim. Orada da tek, tek, kedüm, tek, tek, kedüm, tek, tek, kedüm yapacağız. Aynısı aslında. Senin insafın yok mu? Senin insafın yok mu? Tek, tek, kedüm, tek, tek, kedüm. Bu kadar. Senin insafın yok mu? Burayı nasıl yaptık? Tek, tek, kedüm, tek, tek, kedüm. Bu kadar. Devamında da yine aslında kalıp olarak aynı gidiyor ama zamanlama olarak göstermeye çalışıyorum. Bir güler yüzün çok mu? Aynısını yaptık. Tek, tek, kedüm. Tek, tek, kedüm. Tek, tek, kedüm. Bir güler yüzün çok mu kısmında şöyle. Yine bir boşta kalıyor. Güler de ilk teki vurmuş oluyoruz. Bir güler yüzün çok mu? Bir güler yüzün çok mu? Yani tek tek kedüm, tek tek kedüm yaptık. Dağ mısın taş mısın? Orada da aynı devam ediyor kalıp. Dağ mısın taş mısın? Dağ mısın taş mısın?
Tek tek kedüm, tek tek kedüm. Dağ mısın taş mısın? Dağ mısın derken dağ da boşta, mısın da ilk tekimizi vurmuş oluyoruz aynı anda. Dağ mısın taş mısın? Yine bir tek burada. Sonra uzak mı derken yine baştaki yaptığımız gibi. Uzak mı? Dümle başlıyoruz. Uzak mı? Uzak mı derken dümü de aynı anda vurmuş oldum. İlk baştaki yok muyla aynı şekilde olmuş oldu. Bu kısmı da aynı şekilde devam ettirebilirsiniz. Yine de üstünden geçelim. Uzak mı? Düm, tek, tek, kedüm. Yani uzak mı? Devamında da yine bu eda bu hal, bu eda bu hal tuzak mı? Hak mısın bana yasak mı? Dost musun düşman mısın? Daha sonra bunu bitirdikten sonra iki tane K ekliyoruz. İki diye devam edeceğiz nakarata.
İki gözüm seneler geçiyor.
Şimdi bu kalıp nasıl? Bu da şu şekilde. Düm ke ke tek, pardon. Düm ke ke tek, düm ke ke tek teke, düm ke ke tek, düm ke ke tek teke. Biraz daha yavaş çalalım. Düm ke ke tek, düm ke ke tek teke, düm ke ke tek, düm ke ke tek teke, düm ke ke tek, düm ke ke tek teke, düm ke ke tek, düm ke ke tek teke.
İki gözüm seneler geçiyor, gönül ektiğini biçiyor.
Umarım biraz daha anlaşılabilir anlatabiliyorumdur. Birazcık karışık anlatırken ben de <laughs> biraz da yavaşlatarak yaptığım için kafam karışabiliyor. O yüzden bir yandan da bakarak yanlış bir şey söylememek adına bakıyorum. Şimdi nakarata bağlayalım.
İki gözüm seneler geçiyor.
Düm ke ke tek, düm ke ke tek teke, düm ke ke tek, düm ke ke tek teke, düm Ke ke tek, düm ke ke tek teke, düm ke ke tek, düm ke ke tek teke. Nakarat da bu şekilde. Şöyle bir baştan çalalım. Düm tek tek ke düm, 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 tek tek düm ke ke tek düm ke ke tek teke düm ke ke tek düm ke ke tek teke düm ke ke tek düm ke ke tek teke düm ke ke tek düm ke ke tek teke tek teke. Evet, bu kısmı da çaldık. Finalde de şöyle bitirmiştim sanırım. Düm ke ke tek düm ke ke tek teke düm ke ke tek düm ke ke tek teke düm ve tek sonda. Bu şekilde umarım faydalı olmuştur. İsteklerinizi de unutmuş değilim. Onları da boş zamanlarımda yoğunluk bittikten sonra artık paylaşmaya başlayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.